Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF üç oynayacağız da. Eymen gider misin? Eymen. Eymen gider misin? Video çekiyorum. Ya üf, aman. Gitmezsen git. Gitme. Arkadaşlar kardeşim yanımda da. <laughs> Her neyse biz şimdi şunlara falan bakalım. Ona girmeyeceğim ama size oyunu tanıtacağım biraz. Bakın bu sprint. Ya aman hemen de P K X D mi kardeşim ya aman. P K X D çok saçma bir oyun. Ev almak çok zor. Karakterini yapmak çok zor. Bu ne arkadaş? Ne oldu? Heh tamam. Arkadaşlar bakın bu Springtrap. Şu da bu da aynı görünüş ama bu yırtılmış. Aa bu Nocturne Foxy. Balon Boy. Chica. Freddy. Aa bizim şey Pan Phantom Phantom. Şu neymiş? Mini game'imiz. Ananay! Allah! Lan ödüm. Ay, ay ödüm koptu. Bu neydi? Diğerine. Vallahi arkadaşlar sallıyorum vallahi sallıyorum. Sallıyorum sallıyorum sallıyorum. Neyse arkadaşlar şu mini game'e bir bakalım. Neymiş? İki tane B var arkadaşlar. Bu bir balon boy oyunu. Aa bakın orada exit yazıyor. Tüm balonları topladık. Çıktı. Bu kadar kolay. Şimdi şundan bir çıkalım. Bu da bizim tipsiz Pizza. Nasıl bakıyor ya? Bak bana. Egemen hadi oyuna gir de seni bir öldüreyim. Yok la girmeyeceğim. Senin sesin çok çok çirkin. Öl çok korkuyorum lan. <laughs> Bu oyunu oynamaktan da çok korkuyorum. Bunların saatler hızlı gidiyor ama ama kar karakterler e, çok korkunç olduğu için oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar diğer oyunlara girelim şimdi. Aa, Five Nights at Freddy's.
Birincisi. Ver selamünaleyküm kardeşim. Kardeşim. Selamünaleyküm. Hadi oyuna girsene. Girmeyeceğim. Gir. Girmeyeceğim. Gir. Girmeyeceğim. Gireceksin. Girmeyeceğim. Ya Allah aşkına yere bir git ya Freddy. İkiye girelim arkadaşlar. Bunların ekranlarını tanıtıyorum ama FNAF üçte anlatma şeyleri vardı. O yüzden onları falan gösterdim. E, oyunların da başındaki şeyleri gösteriyorum. Diğer oyunlarında. Arkadaşlar bunlar aslında normalde Play Store'da paralı ama Happy Mod diye şey indirirseniz ondan hileli indirebilirsiniz. Bilirsiniz arkadaşlar. Her neyse ben bunun dördüncüsünü de indireceğim. Her neyse görüşürüz arkadaşlar. dört dakika olmuş zaten.